İyi misin?
Yetmin yatağını kırdı.
Oha. Ve evet, yatak kırıldı. Çocuğun yatağını kırdık video için.
Anne.
<laughs> Acıların kadınıyım.
Kalbimin.
Bu ne halime bak. Halime bak. Dertli çal kemancı.
Hayır bir şey yok.
Başımın tacı gitme. Hello. Benim ufacık tefecik içi dolu ufacık tefecik içi dolu turşu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Neredeyim bu videoda? Efişko'nun odasındayım. Efe'cim bak ne oldu?
Evet bomboş.
Bomboş buraları buraları bomboş.
Bomboş, kalbimin odaları bomboş.
Neden? Yatağını kırmıştık değil mi? Önce bir hatırlayın bakalım nasıl kırmıştık Efişko'nun yatağını. Ondan sonra biz burada...
Arkadaşlar.
İyi misin?
Yetmin yatağını kırdı.
Oha. Ve evet, yatak kırıldı. Çocuğun yatağını kırdık video için arkadaşlar.
Evet.
Neyse ki geldik ve biz yeni yatak aldık. Ne aldık acaba? Ne aldık acaba?
Ya.
Ranza aldık ama nasıl bir şey aldık? Yani şuraya komple bakalım gelecek. Hop, before after yapacağız. Ay.
Arkadaşlar.
Buraya gelecek bir ranza. Bayağı o yatak da zaten çok yer kaplıyordu, arabalı yatağı Efişko'nun.
Evet bakın.
Baksanıza bayağı yer açıldı.
Arkadaşlar.
Yani ranza da şuraya tam böyle girecek gibi düşünüyorum.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım. Heh.
Em, araba daha kapıya gelecek.
Evet, kapıya kadar yani burayı bayağı kaplıyormuş. Şurada azıcık şöyle şu kadarcık bir yer vardı. Yani şuraya kadar geliyordu bakın.
Flamingo bakalım.
Şimdi bakalım ranza gelince nasıl olacak? Çok heyecanlıyım Efişko, sen? Heyecanlı mısın?
Evet.
Bakalım sonra bir de onu böyle şuradaki oyuncakları altındaki divana yapmayı planlıyorum. Ay, umarım güzel olur her şey. Bilmiyoruz şu anda nasıl olacak. Umarım çok güzel olacak.
A few minutes later.
Heyecanlı mısın?
Anne bak. Şimdi ben bunu kapatacağım. Evet. Sonra bir anda açacağım. Hayalet mi var?
Ay evet, geçen gün getirin şeyini öyle yaptın Efe'cim. Getir kuryesine. Efe buradan böyle kapıyı açtı. <laughs> Gel gel ya. Bir açtık, adamın gözleri böyle. Kapı kendi kendine nasıl açılıyor diyor. Çok korkmuş. Bizi hayalet ev sandı. Hadi hanımlar hadi. Çabuk uzaklaşalım bu hayaletli evden ha? Biz de kapıda böyle bekliyoruz heyecanla. Ranzamızın heyecanı. Biraz önce de Efişko paralarını sayıyordu kumbarada. Değil mi?
Evet.
Var mıymış yeteri kadar paran?
<laughs> Varmış varmış.
Ha, iyi sen hadi o zaman madem ranzayı.
Ya.
Kapıda ödeme aldık arkadaşlar.
Ama ama anne.
Kalacak, ondan sonra ödemesini yapacağım.
Anne ama ama bundan sonra paramı ben ödeyeceğim.
Heh. Tamam sen öde anneciğim. Güzelce biriktir paralarını.
Senin, senin paran bitmesin.
Ya seni yerim.
Hani çünkü bak senin paran bitse bana hiçbir şey alamayacaksın.
Hı. Ben senin için çalışıyorum. Senin için her şeyi alırım anneciğim. Sen bunları düşünme.
Vay ya be.
Sen bir tek derslerini düşün.
O zaman, o zaman sana bize bir şey rica edeceğim.
<laughs> Hadi bakalım geliyor. Evet.
Bana iPhone al.
iPhone mu? Yok ya. Hayır, iPhone yaşı değil.
E senin iPhone'un var.
Ben anneyim. Kocamanım.
Ha sen ana değilsin, sen anasın.
Baksana. Ana.
Ana ana.
<laughs> Allah'ım tutturdu bunlarla ben ödeyeceğim diye. Ya Rabbim.
Ödemeyeceğim ki.
Geliyor mobilyam. Nasıl hissediyorsun? Ha?
Niye?
Kırık yatakla dün o kadar ay. Ha taşındık ha taşınacağız falan derken neyse ki taşınmaktan vazgeçince artık aldık yatağını. Değil mi? Ne oldu artist? Taşı bakayım. <laughs> Çok alem.
Two minutes later.
Bakalım. Oldu ranzamız, oldu oldu.
Burası oyuncak kutusu.
Evet anneciğim, oraya oyuncak bölümü yapalım, olur mu? Bütün oyuncaklarını attırıverelim oraya.
Aa anne, ben buraya saklamayı.
Ay vallahi güzel oldu Efişko. Şimdi bunu güzelce böyle bir silelim, temizleyelim. Yataklarını da koyalım içine. Ondan sonra da yerleştirelim. Ne dersin? Beğendin mi?
Anne, bu bak anne bu yerde de şey olsun.
Bakalım dolaplarına. Hadi izleyin.
E, kıyafet.
Buralara evet kıyafet koyalım Efe. Çamaşırlarını, çoraplarını rahat rahat alabil diye. Çok güzel oldu vallahi. Oh, şu aynadan da bakalım. Hadi gel silelim, yataklarını koyalım.
Tamam.
Efişko benim yüzüme denk geliyor şey. Vallahi çok güzel oldu anneciğim. Çok beğendim.
Anne sen aşağıdasın, ben göremiyorum.
Evet benim de kafam tam şeye kapandı. Şey kapattı şu Şimşek McQueen kapattı suratımı. Şimdi ilerideki planlarımızda şu şu gardırobı daha küçük yapıp buraya bir çalışma masası ve Efişko'ya sandalye, tamam. Sen sağ ben selamet. Sana bir çalışma masası, gardırop ve sandalye borcum var. Onu da halledeceğiz yavaş yavaş.
Bir.
Çok güzel oldu ya vallahi. Şimdi bakın şuralara Efişko'nun kitaplarını dizeceğim. Ondan sonra buraya ayıcıklarını dizeceğim. Burası böyle bir oyun alanı ve okuma alanı gibi bir şey olacak. Alt taraf. Üst tarafta da E E yapacak kendisi. Ve ranzamız bitti. Görmek istiyor musunuz Efişko'nun yeni odasını? İstiyorlar bence, çok istiyorlar. Hadi gidelim mi? Gidelim hadi. Çuf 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 diyoruz.
Ve pa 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 pam geldik. Bakın şu aynadan göstereyim öncelikle size. Aynadan görüntülü halini. Cümbüş, cümbüş yere cümbüş. Acayip eğlenceli gözükmüyor mu Efişko? Ay bakar mısınız şuradaki siyah noktayı da fışlattım. Yara oldu resmen orası. Hmm, çok çirkin. Her seferinde bir şey oluyor böyle ekrana çıkmadan. Neyse, nazarlık <laughs> olsun. Hadi gel bakalım. Ne yaptık Efe'cim odanda, anlat bakalım. Neler yaptık?
Bayağı aşağıya yaptık.
Bayağı şeyler yaptık. Öncelikle bu ranza harika bir şey arkadaşlar. Bakın ranzanın merdiveni böyle çıkıyor. Ve merdiven boşluklarını in anneciğim bir gösterelim nasıl yaptığımızı, merdivenlerini. Nasıl düzenledik. İn bir tane. İn bir tane. Ay. Bakın buraları dolaplar var burada böyle. Buraya okul üstlerini koydum Efişko'nun. Dolap mesela alt kapakları açtıkça derinleşiyor. Çünkü bu yandan dolayı hani basamak basamak ya.
Bakın bakın.
Mesela en alttaki en derine onu böyle arkaya mesela yazlıkları ittirip üstüne şeyler yaptık. Buraları hani dolap gibi kullandım. Sadece kıyafetler ayırdım. Sonrasında burası da Efişko'nun yattığı bölüm. Burada uyuyor. Üstte yatmayı tercih etti. Buraya Mickey'lerimizi koyduk. Duck'ı koyduk. Mickey Mouse'la Minnie Mouse'u koyduk. Ayırmadık <laughs> sevenleri. Aşağısı gel Efe, aşağıya anlatıyorum. Aşağısı çok güzel oldu. Ben en çok buraya bayıldım. Çünkü en çok burada Efişko'yla vakit geçireceğiz. Alanımız orası oldu. Ne yapıyorsun? <laughs> Biraz oynadığımız oyunları da göreceksiniz zaten. Ama ben en çok buraya bayıldım. Yani hem oyuncaklarını dizdik hem böyle bir rahat bir alan oldu.
Ben en çok üst kata. Komşu komşu.
Okuma alanı. Kitaplarını yerleştirdik.
Oyun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Bahçe nerede?
Suya düştü.
Nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Dağa kaçtı.
Nerede?
Yandı, bitti, kül oldu. <laughs> Çok iyiydi.
Şimdi sen bana sor.
Çok iyiydi. Çak. Çak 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 çak. Çak. Hoppa. Evet, aşağıya da böyle bakın. Kitaplar yaptık. Ve son on numara olayı anlatıyorum. Efişko bunu sen göstermelisin. Gel aşağıya, oyuncakları nereye koyduk?
Neyi?
Kalan fazla yükleri nereye koyduk onu göster. Ay o da yani acayip içmesinde.
Ver karamayı.
Buradaki rafı hatırlıyorsunuz eski haline. Yeni hali böyle gayet sade. Ha, burayı anlatayım Efe açana kadar.
Bakın.
Ay açıyor valla. Neyse açmışken hazır. Bakın altından böyle bir çekmece çıkıyor. Aslında bu da yatak olabiliyor. İçine yatak koyabiliyorsunuz. Ama biz burayı böyle komple oyuncak yaptık. Böyle oyuncakları dizdik. Oradaki sandalye alırsan biraz daha açılır. Ve şuradaki raftaki bütün o der şey e, abudik gubidik şeyleri topladı buraya. Yani aslında odamız küçük değil. Yatak çok büyüktü. O arabalı yatak kazulet gibiydi yani. Eni zaten bir yirmi falandı. Bunun eni doksan.
Anne.
Düşünün yani.
Bak neredeyse kapıya gelecek.
Siz düşünün. Şimdi burayı anlatıyorum. Burası da biliyorsunuz önceki videolardan. Ve çok kullandıklarını burada ayırdım. Bunlar çok oynuyor.
Ama niye bilmiyor?
Ama niye bilmiyor. Burayı ayırdım. Aa, en altı da Efişko'ya masa yaptım böyle. Otursana bir Efe'cim. Otur böyle şimdilik, yani geçici bir süreliğine.
Bir de bir de annem bana bir de bana annem oyun koltuğu alacak.
Büyük, büyüyene kadar daha çok bir masa düzeni. Otur masana. Evet, oyun koltuğu falan alacağız ama onun için böyle bir tık daha zamanımız var. Evet, böyle oturuyor, derslerini yapıyor. Okula bağlandı falan, bir haftadır evdeydik malum. Böyle oldu odamız. Beğendiniz mi? Şimdi neler yapıyoruz bu odada, biraz da onu izleyin. Neler oynadık, aktivitelerimiz nelerdi? Onları izleyin. Sonrasında veda için buradayız.
Anne
<laughs> Acıların kadınıyım.
kadının
Bu ne ya? Halime bak. Halime bak. Dertli çal kemancı, başımın tacı gitme.
böyle bir şey yap.
Böyle erkek çocuğunuz varsa ve siz bir anaysanız kaçınılmaz son.
Ve bunu yapın. Ve bunu yapın.
Ay bu da benim mini, mini mouse'um. O da benim mini mouse'um. Ben bunu var ya Amerika'dan getirdim ya.
Aa.
Ta yani. Böyle sarılıp gelmiştik. Benim kucağımda oturmuştu da bütün uçak boyunca.
Yes.
Dök dök. Anne toplar. Hiç problem değil.
Oh.
No no problem o. Benim işim zaten ırgatlık. Irgatlık için gelmişim bu dünyaya.
Hadi.
Ne hadi? Gel. Haydi Efe, artık yeter bence, yoruldum. <gasps> Çok yoruldum. <laughs> Ay! Darbe aldım, kapatıyorum. Çok darbelendim. Ben buraya oturuyorum arkadaşlar. Tepedeyiz şu an, zirvedeyiz. Koy, nasıl yatıyorsun?
Hayır.
O yastığa. Hadi bir göstereyim nasıl uyuduğunu. <laughs> Bu ne ya? Büyük yastığını alıyor, bu tarafa yatıyor. Ben de böyle, çünkü bana dokunmadan uyuyamıyor Efişko. Değil mi anneciğim?
Evet.
Teşekkürler.
<laughs> Aa, çok güzel.
Beni çok seviyor. Bana hiç kıyamıyor. Gerçekten. El üstünde tutuyor. Kılıma zarar gelsin istemiyor. Aşırı seviyor beni ya. Sen ne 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 yapıyorsun? Süremiz bitiyor diyor. <laughs> Parçalarım çocuk. Bu çocuğu yiyeceğim. Bir gün böyle yutuvereceğim. Şahit olacaksınız bir de. Hadi yutuvereceğim. Oh çok tatlı.
Evet ya.
Bir şey mi? Burası harika bir oyun alanı oldu bize Efişko'yla.
Anne ay.
Yani ranzanın altı muazzam kullanışlı. Değil mi anneciğim?
Evet.
Ranzanın altı çok güzel olmadı mı Efe'cim?
Hı hı.
Kefir içecek. Şimdi yatacağız.
Ve, ve videomuzun sonuna geldik.
Hadi videomuzun sonuna yarın gelelim ya. Yarın iyice her yeri gösterelim detaylıca.
Tamam.
Olur mu? Vallahi çok güzel. Yani şiddetle tavsiye ediyoruz ranzayı. Özellikle de eviniz küçükse alt alanı kullanışlı, üstü çıkıyor, yatıyor.
Arkadaşlar.
Hiç düşer korkar demeyin.
Arkadaşlar. Em, resim eve yansa dası sığdı bilmiyoruz. Minnacık ev fıstık gibi ev.
Fıstık gibi minnacık ufacık tefecik içi dolu taşıcık evimize sığdı. Biz her şeyi sığdırdık. Kalbin sığdığı yere her şey sığar.
Evet. Yanlış biz yapmadık.
Ve son aktivitemizi de yapıyoruz. Burada kitap okuyoruz ve geceleri mayışıyoruz. Sonra yukarı çıkıyor Efişko uyuyor.
Ve
Ben de başucunda oturuyorum. Ve kitabımız ne?
ve
Efe kitabı göstersene. Kitap kopya vermek gerekirse kitabımız Efe kahvaltı yapıyor. <laughs> Zeytinleri görünce ezberledim artık.
ve
Çatalımı düşürürüm peşine. Bir dilim de beyaz peynir.
Hayır. Anne. Anne hadi. Des, en, ben şimdi kitaptan şarkı açacağım.
Hmm.
Onu, onu em yapmaya çalışacağız.
Tamam.
İşler hasta.
Mızıkçılık yapıyorsun. Ama bu nasıl mızıkçılık? Haydi. <laughs> Ama çok mızıkçı bir insansın.
Ben kazandım.
Çok mızıkçısın.
Hadi hadi hadi.
Böyle olmaz. Kabul etmiyorum.
Hadi bir daha bir daha. Hadi.
Veda ediyoruz artık. Evet arkadaşlar, umarım odamızın yeni halini beğenmişsinizdir. Ve artık veda vakti. Gel. Alo alo alo. Efişko'yla böyle ben buradan sarılıyorum. Değil mi anneciğim? Böyle mışıl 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 uyuyor yavruşum. Çok güvenli. Yani şuradaki koruma kalkanı olsun hani yukarı, yukarıda ama böyle yukarı çıkınca böyle bir aman yukarıda demiyorsunuz. Zaten zamanla da alışıyorsunuz. Sevdiniz mi? Sevdiyseniz aşağıya yazar mısınız yorumlarınızı lütfen? Biz çok sevdik, çok beğendik.
Anne anne.
Odamın tepeden kuş bakışı görüntüsü de böyle.
Anne. Anne.
Ve çok sıkmadan size veda edelim artık Efe'cim. <laughs> Çıldırıyorum ya. Çok tatlı. Hadi gel veda ediyoruz. Kapatıyoruz videoyu. Nasıl kapatıyoruz? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok çirkin gözüküyor. Bizi izlediğiniz
Bize de teşekkür ederiz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım odamızı beğenmişsinizdir. Hepinize esenlikler diliyoruz. Bir sonraki videoda ne olacak acaba hiç bilmiyoruz gerçekten. Spontane gelişiyor hayatımız. Sizi seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.